Arabanın tek marşta çalışması için neler yapılması gerekir soracak olursanız arkadaşlar, ben size kısaca anlatmaya çalışayım şimdi. Sitemde yani arızadan çok, tamirden çok bu siteme yer verdim. Telefon numarası isteyenlere canım sıkılıyor çünkü. Neyse, konumuza dönecek olursak arkadaşlar, arabanın motorunun düzgün tek marşta sabah marşa basar basmaz alması için hava yakıt karışımı ve ateşlemenin düzgün olması gerekir. Hava ateşleme nedir? Motora hava ve yakıt emilir. Hava yakıt emildikten sonra siz marşa basarsınız. Benzinli arabalarda bujiler ateşlemeyi başlatır, kıvılcım çıkartmaya başlatır ve yakıt hava karışımı tutuşur. Böylelikle aracınızın motoru çalışmış olur arkadaşlar. Şimdi havaya sabahları zor çalışmasının sebeplerine gelecek olursak. Bakın, birinci sebebi benzinli motorlar için bahsediyorum. Dizel için başka bir video çekeceğiz. Onun için dizel arabayı çıkartacağım. Dizel arabada çekeceğim. Benzinli ve LPG'li araba için bahsediyorum şimdi. Birinci sebebi ateşleme sisteminin görevini yerine getirememesidir arkadaşlar. Ateşleme sistemi dediğimiz nedir? Burada buji kabloları var. Bunlar elektriği düzgün iletemezse aracınız sabahları düzgün çalışamaz. Çünkü yakıtı tutuşturmak için gerekli olan kıvılcım çıkarılamaz. Bu binlerce voltluk, anlık binlerce voltluk elektrik geçer. Yani bu basmalı çakmaklar ya, tık yaparsınız da ucundan bir kıvılcım çıkar. Bujiler aynı o şekilde çalışır. O çakmağın manyotası bile yüzlerce volt üretiyor. Onun kat kat fazlasını düşünün. İkincisi bujilerdir. Bu buji kablolarının bağlı olduğu şey işte şunlar bujilerdir arkadaşlar. Bujiler eskidiyse, yıprandıysa veya aracınıza uygun değilse veya Çin malı, Tayvan malı gibi dandik bujiler kullanıyorsanız aracınız sabahları zor çalışacaktır arkadaşlar. Şimdi ateşleme sistemiyle devam ediyoruz. İkincisi, üçüncüsü ise şurada bobin vardır arkadaşlar. Bobin adı verilen parça. Bobin ne işe yarar? Şeyden gelen <coughs> aküden gelen elektrik 12 volttur arkadaşlar. 12-13 volt civarlarındadır. Bu elektriği anlık olarak binlerce volta çeviren, yani yüksek voltaja çeviren bir parçadır. Eğer bobin arızası varsa aracınız sabahları zor çalışacaktır. Bunda yok ama eski distribütörlerde aracın, bunda da var yani, şu distribütördür arkadaşlar, bobin distribütör. Distribütör arızası, yani bobinden gelen elektriği alır, dörde böler, bu şeylere, bujilere gönderir. 4 buji varsa, 6 buji varsa, yani 6 silindirli ise aracınız 6'ya böler, bujilere gönderir. Distribütör arızası da sabahları geç çalışmasına neden olur. Distribütörün içinde bir de şey vardır arkadaşlar. Tevzi makarası. Bu bujilerin hepsine aynı anda elektrik gelmez. Yanmanın olacağı silindire gelir önce. Silindirler çünkü biri aşağıdayken diğeri yukarıda, yani kat kat olduğu için Hangi bujiye gideceğini tevzi makarası adı verilen bir parça distribütörün içinde bulunur ve hangi bujiye sürekli döner o, hangi bujiye elektrik gönderileceğini ayarlar. Tevzi makarası arızası da aracın sabahları zor çalışmasına neden olur. Diğer bir şey ise bildiğiniz üzere araba çalışmazken ilk marşta elektrik enerjisini şeyden alır, aküden alır. Akü zayıfsa sabahları geç çalışır. Diğeri ise şarj dinamasıdır. Şarj dinaması marş dinamasıdır arkadaşlar. Marş dinaması bunda nerede? Şurada bakayım. Göremedim, kapalı kutu ama. Şarj dinaması da marş dinaması da arkadaşlar arabanın bildiğiniz üzere ilk marşı almasında gerekli gücü üretmek için kullanılan bir motordur. Yani volan dişlisini çevirir, arabayı vurdurmuş gibi düşünün. Yani araba marş almazken vurdurursanız volan dişlisini çevirirsiniz, öyle araba marş alır. Ama bunun için üreticiler eskiden bilirsiniz eski filmlerde şöyle arabanın önüne bir manivela takılırdı. Çat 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 adam çevirirdi. O marş dinamasının göreviydi. Artık marş dinaması o şekilde değil. Kontak anahtarıyla marş dinaması o çevirme gücünü volan dişlisini çevirerek arabanın motorunun çalışmasını sağlayan parçadır arkadaşlar. Bunlar motor elektrik aksamı, yani şarj aksamı, elektrik aksamı, ateşleme aksamının elemanlarından dolayı kaynaklanır. Zaten bir araba sabahları zor çalışıyorsa %80 ihtimalle ateşleme sisteminin arızasındandır. İlk marş sisteminin arızasındandır. Bunları yaptırdığınız zaman büyük ihtimal düzelecektir. Ama derseniz ki çalışmıyor yine hal, ben ateşlemeyi, bujileri, buji kablosunu, distribütörü, bobini hepsini yaptırdım yine de çalışmıyor derseniz bunun sebebi de şudur. Eğer aracınız LPG'li ise LPG beynine sıcak su gelmiyor olabilir. Sıcak su gelmeyen LPG beyni gazı yoğunlaştıramaz. Yani gaz hali, LPG sıvı halde olduğu için gaz haline çevrilmesi gerekir LPG'nin. Bu LPG regülatörü, LPG beyni arıza yaparsa şu gördüğünüz parça tam parmağımın hizasındaki gaz motora sıvı halde gelir ve sabahları zor çalışmasına neden olur. Ateşleme sisteminden sonra bakmanız gereken ilk yer orasıdır. Daha sonra üçüncü yere geçecek olursak şu hava filtresidir arkadaşlar. Motora hava girişi sağlam oluyor mu? Tıkanma, hava filtresinde tıkanma, şu bu. Arabanın <coughs> sabahları geç çalışmasına neden olan etkenlerden bir tanesidir. Yakıt hattı, yani LPG'li değil aracınız, LPG'de veya LPG'li ama böyle enjeksiyonlu sıralı sisteme sahip arkadaşlar. Bu sıralı değil ama sıralı sisteme. Sabahları motor belli bir dereceye gelene kadar, bu ortalama 30 derece sıcaklıktır. Araba gaza geçmez, benzinde çalışır. Benzinden sonra kendi kendine gaza geçer. Benzin pompası zayıfsa da sabahları arabanız zor çalışacaktır arkadaşlar. Çünkü zayıf bir benzin pompası motora çalışması için gerekli olan Yakıtı gönderemez. Ayrıca ısındıkça düzelir. Sabahları zor çalışma problemi motorun arızalarını hemen ortaya çıkar. Yani hemen size gösterir arkadaşlar. Başka da zaten bir şey kalmadı sabahları zor çalışması, motor soğukken zor çalışması. Arabanın tek marşla çalışması için yapmanız gereken, bakmanız gereken yerleri anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalımı beğendiyseniz abone ol düğmesine basmayı unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.